Bir şey söyleyeyim. Ben hayatımda sudan daha güzel bir şey içmedim yani.
Sen ne dengesiz bir insansın.
Ne?
Her yediğin içtiğin şey bunu söyle.
Güzel bir şey.
Acaba merak ederim. Bütün erkekler bu şekilde midir diye.
Nasıl?
Yemek yer dünyanın en güzel şeyi yemek yemek. Su içer dünyanın en güzel şeyi su içmektir.
Hadi. Yorumlarda buluşalım.
Söyleyin gerçekten merak ederim. Bütün erkekler bu kadar
Bütün erkekler Tuğman gibi mi?
iştahlı mıdır?
Bütün erkekler Tuğman gibi mi demeye çalışır.
Mıdır? Tuğman evet. Evet yani
Tuğman gibi derken nereden kasteden? Suda, yani her yaptığım şey en güzel nereden kasteden mesela?
yemek yemek açısından yani bu kadar, evet yani bu kadar çok senin gibi böyle yemek yemeyi severler mi?
Eştah sever.
Yani yemek yerken başka yemeği hayal edebilir miler? Yemek yerken acıkabilir, yani o saat yerken gene acıkabilir misiniz? Yoksa benimkine özgü bir şey mi bu? Bilmem. Hiç doymaz. Ben ne yapacağım bilmem. Zor durumdayım. Bana yardım edin.
<laughs> Ama bugün az yemek yedik.